Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz Acılı Günler'in 8. bölümünü çekiyoruz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı sakın ha unutmayın. Bak sakın ha arkadaşlarım, unutmak yok. Zamanımız yok zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlarım Fahriye'ye üzülenler var. Eğer kanalımıza lütfen rica ediyorum, tekrar söylüyorum, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videomuza geçelim. Acılı Günler 8. bölüm. Allah'ım ya, eğer bu planların hepsini kim yapıyor mutlaka öğreneceğim. Ya Herro ya Merro. Ay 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 vallahi. Fahriye eğer bu planlarımın hepsini öğrenirse ben bittim. Annem beni mahveder. Ama bu Fahriye benim hele bir planlarımı ortaya çıkarsın, o benim için artık bitmiş bitmiş. Sen görürsün Fahriye, o hemen planımı ortaya çıkarmadan benim düzgün bir plan yapmam lazım. Pelin de zaten Ankara'ya gidecekmiş. Ankara'ya gitmeden önce ondan son bir isteğimi söyleyeyim bari. Artık planlarımı kendi başıma yapacağım. <laughs> Neyse ki doğum günüme gelecekmiş. O zaman da güzel bir plan yapalım. Ama doğum günüm şimdilik değil. Bugün iptal ettik hatta. Hem benim doğum günüm ama bugün benim doğum günüm ama bugün kutlayacaktık. Ama bugün iptal edildi çünkü sürprizler yapılmadı. O yüzden bu hepsi Fahriye'nin yüzünden, zaten düzgün bir temizlik işi yapamadığı için artık yarına kaldı. Bugün iptal edildi doğum günüm. Yarın yapacağız, doğum günümü kutlayacağız. Ama ay pardon, 2 gün sonra doğum günümü kutlayacağız. Sen görürsün Fahriyecik. Hele bir sen benim doğum günümde beni rezil et. Hele bir ortaya çıksın bu benim yaptığım planlar. Sen o zaman öyle bir eziyet çekeceksin ki hatta bana gelip ayaklarıma kapanacaksın. Çok özür dilerim, yalvaracaksın bana Fahriyecik. Sen görürsün Fahriye. Beni suya düşürmek neymiş sen görürsün. İnşallah söylemez. Hele bir söylese onu ben saçını öyle bir yolarım ki kendini tanımaz bile yani. O derece. Sen görürsün Fahriye. Hele bir söyle, sen bittin benim için. Sen bittin benim için. Neyse ki şu anlık söylemiyor Allah'tan ama ben bugün plan yapmayacağım. Bugün eğer plan yaparsam daha çok beter olur ve daha çok sinirlenirim. Kesinlikle söyleyebilir annem. O yüzden ben biraz annemi oyalayıp başka bir yerlere götüreceğim ki Fahriye söylemesin. Her an söyleyebilir. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Her zaman da bana yardım edeceksin. Allah'ım seni çok seviyorum ya Rabbim. Ama ben Fahriye'ye bu planları sonuna kadar Fahriye Annem Fahriye'den nefret edene kadar ben planlarımı sonlandırmayacağım. Sen görürsün Fahriye. Bana da Gökçe Yılmaz demesinler. Gökçe ailesi. Ay. Uf. Hemen benim Suzan Hanım'a söylemem lazım bunların hepsini Gökçe Hanım yaptı diye. Söylemezsem çok kötü olacak. Hemen söylemem lazım. Suzan Hanım'ı çağırayım. Suzan Hanım, size bir şey söyleyebilir miyim? Bir gelir misiniz? Ne oldu Fahriye? Yine ne var? Yine bu oyunlarını mı bana anlatacaksın zevkli? Ne oldu yine? <sighs> Suzan Hanım, size çok büyük bir haberim var. Gerçekten. Ama gerçekten bunların hepsi doğru. Buna inanmazsanız artık yuh diyeceğim. Yani pes diyeceğim artık. Benim başka umudum falan kalmadı Suzan Hanım. Bak sen sürekli yalan söylüyorsun. Eğer bunlar gerçekse ben zaten sana inanamam ki. Benim sana güvencim kalmadı yani. Ne bekliyorsun yani? Sana inanacağımı mı, sana güveneceğimi mi, güvenmeyeceğimi mi sanıyorsun? Sen ne saçmalıyorsun acaba Fahriye? Bunu bana bir söyler misin? Ya Suzan Hanım, bugün artık lütfen inanın bana. Çünkü ben kendi gözlerimle gerçekleri gördüm ve konuşurken duydum bunların hepsini. Size yemin ediyorum bunların hepsi doğru olacak. Benim söylediklerim hepsi yalan değil, doğru. Suzan Hanım, lütfen bana güvenin. Tamam mı? Sen önce bir anlat ne demek istediğini, ondan sonra bakacağız bakalım doğru muymuş, yalan mıymış. O bana kalmış bir durum tatlım. Her bir Gökçe kızımı suçla ya da Pelin'imi. Sen o zaman görürsün zaten Gökçe'nin kuzeni Pelin. Anladın mı beni Fahriye? Bak sürekli bir insanları suçlamana artık nefret ediyorum. Sen yaptın bu bütün planları kızım, sen yaptın. Bir de gidiyorsun intihar ediyorsun. Bir de gelmişsin insanları suçlu atıyorsun. Diyorsun ben yapmadım. Yok Pelin yapmış, yok Gökçe yapmış. Gerçekten bana güvenin. Anam anam, yok dedem yaptı bu bütün planları. Sen yapıyorsun, yapma o zaman hiçbir plan Fahriye yani. Hem plan yapıyorsun bir de gelmiş bana yalvarıyorsun. Diyorsun başka birisi yapmış. Bana yine kim bilir hangi yalandan uyduracaksın. Elinde sonunda bu bütün yalanların hepsi ortaya çıktı zaten. Biraz geriye kalan kısmı da o da çıkacak tatlım. Hiç hiç merak etme. Ben senin o iki yüzünü, ikinci yüzünü ortaya çıkarmazsam bana da Suzan manyası demesinler. Sen görürsün.
Suzan Yılmaz demesinler. Öyle demeyin. Çok büyük konuşmayın Suzan Hanım. Çünkü bunların hepsi gerçek. Ne olursa olsun bana ister güvenin ister güvenmeyin. Elinde sonunda bu planların kimin yaptığı ortaya çıkacak zaten Suzan Hanım. İster bana güvenin ister güvenmeyin ama ben yine de bunu size haberdar etmek istiyorum. Bunu şimdiden söyleyeyim. Çok geveze geveze konuştun dır dır dır. Artık bir ne söyleyeceğini söyler misin artık? Öğrenmek istiyorum. Ne söyleyeceksin? Çabuk söyle, dilin ağzı konuşsun. Çabuk çabuk. İşimi gücümü oyalıyorsun beni burada. Hadi. Gerizekalı. Sen zaten hiçbir işe yaramıyorsun ki. Evi de düzgün temizlemiyorsun. Bugün benim kızımın doğum günüydü. O eğer o temizlikleri bitirseydim bugün kızımın doğum günü kutlardık. Ama senin yüzünden iyi temizlemediğin için ve temizliği bitirmediğin için kızımın doğum günü bugün değil, 2 gün sonra kutlayacağız. Anladın mı beni Fahriye? Anladım Suzan Hanım. Özür dilerim. Ama bu benim anlatacağım şey gerçek şey. Siz bana güvenin. Bana güvenmezseniz artık ya herro ya merro bilmiyorum orasını. Beni öldürür müsünüz? Artık bayıltır mısınız? Bana ne yaparsınız bilmiyorum ama bu gerçek ortaya çıkacaktır Suzan Hanım. Bu da size benim son sözüm olsun. Her neyse şimdi ben size gerçeği söylüyorum. Çok şok olacaksınız ama bu gerçekten gerçek yani. Hiç bu sefer yalan söylemiyorum. İster önceki planları yapmış olayım. Diğer plan, ben artık plan yapmıyorum Suzan Hanım. Ben ciddiyim yani. Sizinle de alay da etmiyorum. Bu benim bahsettiğim şey gerçek. Lütfen bana artık inanın. Güvenceniz kalmadıysa artık özür dilerim ama benim dediğim şey doğrudur. Ve bu ne olursa olsun, ister sizin kızınız yapmış olabilir, ister Pelin yapmışsa, bu ne olursa olsun ortaya çıkacaktır Suzan Hanım. Bu kadar heyecanlanmayın çünkü bu planların hepsini ben yapmadım. Benim bu planla alakam bile yok. Haberim bile yok yani Suzan Hanım, o derece. Öyle mi? O yüzden zaten sürekli benim kızım ya da neydi, yeğenimi suçluyorsun sürekli değil mi? Ondan öyle oldu. Sen ne saçmalıyorsun gerizekalı? Sen sürekli ya benim kızımı suçlayacaksın ya da yeğenimi suçlayacaksın. Öyle mi? Kalmadım yok. Kıt mısın sen? Allah'ım ya. Ya kızımı suçluyorsun ya da benim yeğenimi suçluyorsun ya. Sen kıt mısın? Kuzenimi, ay kuzenim diyorum, yeğenimin ya peşinden düşmüyorsun. Artık yeğenimin peşini bırak. Gökçe tamam Pelin de yapmış olabilir bir tane ama bir tane plan yaptı. Geriye kalan bütün planları sen yaptın. Hele o arı planı zaten benim ona baya bir alerjim vardı ve sen ona rağmen gerçekten arı getirirsin. Sana inanamıyorum gerçekten. Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum yani. Zaten kızımı da suçlamadın kalmamıştı. Onu da suçladın. Sana tebrik ediyorum yani. Ben başka bir şey demiyorum. Benim lafım bu. Artık sana ben yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey diyorum. Zaten lafını da söylemişsin. Ben gidiyorum artık. Durun Suzan Hanım. Size çok bomba bir haberim var. Neymiş o bomba haber? Kim bilir, Allah bilir nedir bu bomba haber. Söyle bakayım, söyle.
Suzan Hanım, sizin bu kızınız var ya, Gökçe Hanım. Ne olmuş kızıma, yine bir şey mi yaptın sen gerizekalı? Hayır. Sizin bu kızınız hani o arı planı, o bayıltma planı, ondan sonra beni odaya kilitlemeler planı, ondan sonra o bok, hani kaka planı falan vardı ya. Ne olmuş? Ondan sonra o bir sürü, o bütün planın sahibi çok olacaksınız ama bu gerçekten bana inanın hepsi gerçek. Hadi söyle. Kimmiş bunun yapan? Sensindir büyük ihtimalle ama söyle bakayım yine. Gökçe Hanım. Yani bu bütün planları yapan sizin kızınız Gökçe Hanım. Dın dın dı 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 dın dın dı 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 dın dın. Ne? Yani bu bütün planları benim kızım Gökçe mi yaptı? Bak doğru konuş, yine yalan konuşma. Bak benim asabımı bozma. Lafımı Türkçemi bozma benim sakın bak. Elimden bir kaza çıkar ona göre ha. Doğruyu konuş. Ben doğruyu konuşuyorum Suzan Hanım. Bunların hepsi gerçek. Bu bütün planların sahibi Gökçe Hanım. Bu kadar basit. Ya Roya Merro, ister bana inanın ister bana inanmayın. O size kalmış bir durum. Dın dın dı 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 dın dın dı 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 dın dın. Sen ne saçmalıyorsun? Aa. Benim kızım Gökçe mi yaptı bu planları? Evet. Sizin kızınız yaptı Gökçe Hanım. Bir de sözde gelmiş bana trip atıyor, vuruyor, kızıyor. Oh canım. Dünya onun etrafında dönüyor herhalde sanki. Ah, İnanmıyorum. Acılı Günler 8. bölüm sona erdi. Acılı Günler 8. bölüm sona erdi. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dırırırım, dırırım.